Evet, bir Kur'an-ı Kerim okuyalım. Güzel hocalarımız var burada, çok güzel okuyan hocalarımız. Ama ben isterim öğrencilerimizden birisi bize bir Kur'an-ı Kerim okusun. Bu Kur'an-ı Kerim aynı zamanda merhum İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy Hazretlerine sevabını hediye edelim. Diğer şehitlerimizin ruhuna sevabını hediye edelim. Ve onlar inşallah bu meclisimizden, bu çalışmalarımızdan hoşnut olsunlar diye temenni edelim. Okuyacak mısın yavrum? Gel buraya. Gel, aferin. Aferin. Mustafa Şerif Kuran Kursu, Kursu öğrencimiz Fatih Şahin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Şimdi sonucu ilan etmeden önce değerli öğretmenlerimiz, Emin Bey nerede? Emin Bey de burada telefonla konuşuyor. Jüri üyelerimiz Sayın Durmuş Taşkıran, Atatürk Çağdaş Yaşam Lisesi Edebiyat Öğretmeni. Duygu ve düşüncelerini bir alalım efendim. Sizi izlediler, dinlediler, dikkatle takip ettiler. İki dönemdir emek veriyorlar. Herhalde bize bir şeyler mutlaka söyleyecekler. Hocam da. Peki. Ee, şu şeye basarsanız basın. Peki. Şükrü Bey mi önce konuşacak? Şükrü Bey.
Ben bütün eğitimci arkadaşlarımı, hoca hanımları, hoca efendileri ve sevgili Kuran talebelerini selamlıyorum. Güzel bir müsabaka oldu. Ben Müftü Bey'i özellikle kutluyorum. Çünkü yaklaşık yedi yıldır Fatih'te öğretmenim. İlk kez müftülüğümüzün böyle bir faaliyet yaptığını duyuyorum ben en azından. Belki bizim gafletimiz olmamışsa çok güzel, olmuşsa devam etmesi çok güzel.
Tabii Akif'in, merhum Akif'in anılması tüm okullarımızda, eğitim camiasında, sosyal faaliyetler içerisinde yer verilmesi güzel ama müftülük bünyesinde Kuran kursu öğrencileri arasında böyle bir müsabakayla merhumun yad edilmesi başka bir güzel. Çünkü Mehmet Akif bir şair olarak tanınıyor olmasına rağmen aslında son devrin en büyük İslam alimlerinden birisidir. Engin bir Kuran bilgisi vardır. Nitekim kendisine Kuran meali yazma görevi bizzat meclis tarafından verilmiş. Bunu başarıyla yerine getirmiş olmasına rağmen sorumluluğunun altında ezilmekten, onun mesuliyetini taşıyamama korkusundan yayınlamamıştır. Dolayısıyla yeni neslimizin, gençlerimizin Akif'i tanımak için yeniden safahatın kapağını açmasını ben tavsiye ediyorum. Bu yarışma da buna vesile olur. Ümit ediyorum. Merhum Akif'in bir ideali var. Asım'ın neslini yeniden diriltmek. Asım'ın nesli Besmele ile başlayan, kulluğunun şuurunda olan bir nesil. Ama hayata tek bir pencereden bakmayan, çağını yaşamış, çağını yakalamış, asrın idrakine Kur'an'ın mesajını söyletmesi gereken bir nesil olarak tarif ediyor. Yani okumak, her şeyi okumak, Allah adıyla okumak ve Allah adına okumak. İnşallah böyle bir neslin temsilcilerini bu salonda görüyor olmanın geleceğe ümitle bakmamızın bir vesilesi olduğunu düşünüyor, böyle inanıyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son müsabakayla alakalı şunu söylemek isterim. İlk sözüm de bu idi. Burada okullarınızda yaptığınız yarışmalar neticesinde geldiniz ve biz birinciler içerisinden birinci seçmekte gerçekten zorlandık. Çok duygulu okudu kardeşlerimiz, bizi de çok etkilediler. Ama nihayetinde müsabakadır ve birilerini puanlama yoluyla öne çıkarmak gerekiyordu. Ee, üç ayrı değerlendirmenin ortak neticesi olarak burada ilan edilecek isimleri belirledik. Ama şunu samimiyetle inanarak söylüyorum ki her bir kardeşimiz gerçekten çok güzel okudu, canlı okudu, duygulu okudu. Bu da bizi çok memnun etti. Hepinize teşekkür ediyorum.
Öncelikle böyle güzel bir programı hazırlayan Sayın Müftümüze çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü İstiklal Marşı'nı okuma yarışması büyük şair Akif'i anmak için bir vesile. Ama ondan İstiklal Marşı'nı ezber okumaktan çok çok daha önemlisi İstiklal Marşı'nı, başta İstiklal Marşı'nı ve Akif'in diğer bütün eserlerini anlamak. Bunu anlamak ve bunu anlatmak, anlatabilmek. Çünkü bugün yarışmaya katılan genç kardeşlerimiz ileride sorumluluk sahibi olacak ve birçoğu talebe yetiştirecek. Onun için Akif'i anlamak ve anlatmak İstiklal Marşı'nı ezber okumaktan çok çok daha önemli diye düşünüyorum. Akif karanlık devirlerde, karanlık gecelerde bizim önümüzü aydınlatan bir yıldız.